Bakışalım, bakışalım o ela gözlerine, ela gözlerine. Bakışalım, bakışalım o ela gözlerine, ela gözlerine. Dikkat et, dikkat et o ela gözlerine, ela gözlerine. Dikkat et, dikkat et o ela gözlerine, ela gözlerine. Sakın yorma o ela gözlerini, ela gözlerini, ela gözlerini. Sakın yorma ela gözlerini, ela gözlerini. Nararam, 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 nararam. Bakışalım, bakışalım o ela gözlerine, ela gözlerine. Bakışalım, bakışalım o ela gözlerine, ela gözlerine. Dikkat et, dikkat et o ela gözlerine, ela gözlerine. Dikkat et, dikkat et o ela gözlerine, ela gözlerine. Sakın yorma o ela gözlerine, ela gözlerine. Sakın yorma o ela gözlerine, ela gözlerine. Haydi ela gözlerine, haydi, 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 haydi.